Merhaba arkadaşlar. Çok viral olan bir tarif yapacağız. Sarımsaklı ekmek yapacağız bugün. Şöyle 2 su bardağı unumu hemen şöyle kabıma aldım. Bakın şöyle içerisine silme tatlı kaşığı tuz ve yine silme tatlı kaşığı şeker ekledim. Şöyle instant mayam var. Evet. 5-6 gram, yani bir paketin yarısı gibi düşünün. Onu da ekledim. Evet. Ve ılık sütümü yavaş yavaş ekliyorum arkadaşlar. Bir parça da tereyağı atıyorum içerisine. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde hafif böyle ele yapışan bir hamur. Yani çok yumuşak bir hamur olacak. Hemen üstünü kapatıp beklemeye alıyorum. Evet arkadaşlar, sarımsaklı ekmeğim için şöyle bir dolu yemek kaşığı tereyağımı aldım. İçerisine böyle çok az bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekledim. Bakın şu şekilde. Yani oda sıcaklığında eriyormuş gibi düşünün. Hemen bakın tam hepsini eritmeden kapattım altını. İçerisine hemen şöyle 4 diş sarımsağı rendelemiştim. Onu atıyorum. Bakın karıştırıyorum iyice. Sonra biberiye ve kekik atıyorum içerisine. Onu da şöyle karıştırıyorum. Son olarak da şöyle bunu böyle bekletiyorum ve hamuruma geçiyorum. Hamurum gerçekten çok iyi olmuş. Bunu ikiye ayıracağım. Elimi unluyorum. Şöyle. Evet. Şöyle ikiye bölüyorum. Şimdi uzunlamasına bu hamuru açıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın bu şekilde uzunlamasına açıyorum. Evet. Ekmek olacağı için çok da kalın yapmayacağım. Böyle iyidir. Hemen şimdi bunu şöyle tepsimin içerisine alıyorum.
Bakın. Evet. Özellikle zeytinlerin olduğu kısma yaptık. Hemen fırına atıyorum. 200 derecede. Evet arkadaşlar, bakın sarımsaklı ekmeğimizin yakından görüntüsüne. Evet. Şöyle harika oldu. Şimdi hemen şöyle dilimleyeyim. Bakın. Evet. Bakın şöyle yapıyorum hemen. Hemen şöyle göstermek istiyorum size nasıl piştiğini. Bakın. Evet arkadaşlar, şöyle bakalım. Sarımsaklı ekmeğim bu şekilde. Aslında pizzaya benzedi. Kokusu enfes. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.